Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yerelde birinci olduk. Bu videoyu görmek için izlemede kalın.
Yeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bakalım? Görmüş olduğunuz gibi çoğu karakterimizi 600 kupaya kadar getirdik. Sadece getirmediğimiz bir tane karakterimiz kaldı. Ve şu an yerelde birinci sıradayız arkadaşlar. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yerelde birinci sıradayız. Şimdi diyebilirsiniz yani bu kupayla nasıl yerelde birincisin? Arkadaşlar göstereyim nasıl birinciyim. Yerele geliyorum. Toplam kupada birinciyim. Ama NR diye bir tane ülke. Bu Nauru mıydı? O tarz bir ülkedeydim şu an. Burada arkadaşlar ben önceden baktım nüfusuna. Gerçekten az bir nüfusu var. Dedim buraya bir geleyim bakayım acaba kaçıncı olacağım falan bir merak içindeydim. Geldim, böyle bir deneyim oldu benim için de. Şu anda 22.851 kupada ve birinci sıradayım. İşin garibi arkadaşlar. Bakın Shelly'm 14. sırada. Colt'um 2. sırada, daha birinci değil. Mesela Bull'um da 2. sırada. Birinci olan karakterim yok arkadaşlar. İşin garibi o yani. Ya bir tane bile... Aa bir dakika, Dynamike'ı bilmiyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizlerle birlikte bakıyorum ben de. Ya çoğuna baktım da hani Dynamike'ı kaçırmışım. Mesela üçüncüyüm falan. Sekizinciyim mesela. Sekizinciyim. Tick'le dördüncüyüm. Ama çoğu karakterle de birinciliğe adayım yani. Bir iki kupa sonra birinci olabiliyorum. O tarz bir durumun içerisindeyim. Rico ile baya baya birinciliğe yaklaşmışım. Bir kupa var sadece. Bununla 10 kupa, bayağı kupa var. 14. sıradayız. Darryl ile 6. sıradayız. Piper'la 2. sıradayız arkadaşlar. 1. sıradaki arkadaş bayağı coşturmuş. Ama bu bildiğiniz max olan hesap yok yani bu ülkede. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben de internetten baktım en az nüfuslu ülkeye. Bunu görünce direkt dedim buna geçeyim bakayım kaçıncı olacağız. Birinci olmayı açıkçası bekliyordum. Benim gibi düşünen var mı diye acaba bir merak etmedim de değil. Mortis'te biraz gerideyiz sadece. Onun haricindeki hep ilk onda falanız yani. Spike'le 7.yiz. Sprout'ta 4.yüz arkadaşlar. Çok iyi. Max'le 609. sıradayız. Mr. P ile 15. Crow'la 9. Leon'la 5. sıradayız. Sandy ile 2. sıradayız arkadaşlar. Tek bir tane birinci olduğumuz bir karakter var. O da Dynamike. Geri kalanı ilk 10'da falanız. Size şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da benim garibime gitti. Şimdi şöyle bir gelirsek eğer toplam kupaya.
İkinci sıradaki arkadaşa bakıyoruz. 35 karakteri var fakat görmüş olduğunuz gibi tamamen max değil yani. Böyle max olan bir karakter görmedim bu ülkede. Daha bak 32 karakteri var arkadaşımızın. Bunun 34 var. Bunun da bile bir tane bile eksik yani. Yani bu oyunu gerçekten bizim ülke olarak çok fazla oynuyoruz. Bunu görmüş oluyorum. Şu anda Türkiye'de olsaydım büyük ihtimalle daha 400. sıralarda falan olacaktım. Tahminim yani. Onu da sezon bitmeden bakarız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 22.851 kupayım. Bayağı güzel kastım. Bayağıdır da bunun için uğraşıyorum. Sıralamada 32.yim arkadaşlar. Anasını satayım burada bir türlü sıralama yükselemiyoruz. Ne kadar kasarsak kasalım. Daha çok 24.000'de güzel bir sıralamaya sahip olacağız. Ama sezon bitene kadar 24.000 olur muyuz? Onu da bilmiyorum. Yarın full kasmayı düşünüyorum. Sezonun bitmesine zaten bir günümüz var. O bir gün boyunca bakalım. İlk şeyi zorlarım gibi geliyor. Şu anda kaçıncıyız? Evet, şu anda 32.yiz arkadaşlar. Şöyle bir kaça geliriz biliyor musunuz? 24.500 falan oluruz gibi geliyor bana. İlk onu sanki alırız gibi geliyor. Berat Orkun var tanıdığınız üzere. 24.000 kupada bıraktı arkadaşlar. Onunla neredeyse aynı başlamıştık. Şu anda birincilik onda sanırım. Fakat ben bugün 23.000, yarın da 24.000 yaparsam birinciliği ondan alma şansım var. Biliyorsunuz size daha önce söylemiştim. Bu sezon en çok kupayı kim kasarsa ona ödül var arkadaşlar. Videoya falan çıkacak sanırım. Bu ben olmak istiyorum. Bayağıdır da uğraşıyorum. Hesabı aldığımda 20.000'di. Bu sezon 2800 kasmışım. 2851 hatta. Tek yapmadığım karakter, 600 kupa yapmadığım karakter Mr. P kaldı. Onu da bu haritada kasamıyorum arkadaşlar. İşin garibi. İşin gerçeği diyeyim daha doğrusu. Sizinle bir el elmas kapmaca girmek istiyorum o yüzden. Hadi geçelim. Bakalım kasabileceğim mi? Zaten bugün 23.000 oluruz. Yarın da 24.000 olur muyuz bilmiyorum. Bayağı bir zorlayacağım açıkçası. Ama sezon bittiği zaman da kaçıncı olduğumuzu falan size de göstermek istiyorum. Sizler de görürsünüz. Arkadaşlar param neden az onu da söyleyeyim. Bir geliştirme yaptım. Onun haricinde bu hesap full emek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde para yatırılmadı. Of, çok iyi oynuyorlar yalnız. Ben bu elmas kapmacaya tam ısınamadım ya. Şimdi ısınacağım ama hiç merak etmeyin.
Of, bizimki de misilleme yaptı anasını satayım. Normalde. Hadi abi. Biraz daha atak oynarsak oyun bizde, ben size öyle söyleyeyim. Ve bizim adamı çektiler. Yalnız bir onlar çekiyor, bir biz çekiyoruz, anlamadım. Ne oluyor? Yapmayın be, yapmayın be. Çek onu. Onu bir çekseydin iyiydi. Arkadaşlar benim işim yaş. Ben <laughs> öyle görüyorum şu an için. Elmas kapmaca gerçekten alışamadım bir türlü. Ya elmas kapmaca girmiyordum. Bütün gün girmedim. Ondan bu şekilde enerjim şeyim biraz düşük oldu, performansım. Ama şimdi arkadaşlar size bir sürpriz yapmak istiyorum. Hangi karakterlerle girelim? Arkadaşlar Sprout'la ödül avına girelim. Gerçekten çok iş yapacak bir karakter olduğunu düşünüyorum. İnşallah yüzüm kara çıkmaz. Normalde Shelly ile çift hesaplaşmaya girecektim ama 700 kupa yaptığım için ona dokunmayacağım. Bu karakterleri de bir 650'ye atarsak sezon bitmeden amacımıza ulaşacağız. Şu an için çok iyi gidiyoruz diyecektim. 3'e 2. Yine fena değil ya, toparlarız. Abi biraz atak oynayalım lütfen ya. Süpersiniz. Şurayı şöyle kapattık mı? Kapatamadık. Şunu aldık ama bizim arkadaş da öldü. Onu kurtarmak istiyordum. Aa, buradan hata geldiler mi? Cık, olmadı. Biraz sakin oynarsak oyun bizde gibi. Ah be. Orada can fullemem lazımdı. Yanlış hareket yaptım. Oo, bizim Piper çok iyi. Sayı aldı. Abi ben de sayı aldım. Süper abi ya. Bu takım işi takım. 15'e 12. Alacağız gibi. Gerçekten buradaki uzakçılar da tam uzakçı ya. Sprout'un gücünü göstermek istiyorum. Piper'cığım biraz sen sakin oynarsan oyun bizde. Aha. Özel ultisini atacak. Gel abi, bana gel, bana gel. Ananı satayım ben seni.
Yok abi yok ya. Öyle bir şey olamaz. Aldığımız maçı verdik. Anasını satayım, 600'den düştük ya. Bir oyun daha atalım arkadaşlar. Size bir win alıp öyle bitirmek istiyorum oyunu. Gel gel kardeş gel. Yalnız <laughs> adamı güzel kurtardım. Ulan git sen oradan kurtul. Boktan bir yerde öldü mü? Bravo sana. Mortis'cim. Mortis, mallık yapmazsan oyun bizde kardeşim. Bir mallığın olmazsa İnşallah diyelim, bizde diyelim. Lan gitsene üstüne ya. Ulan el emeği göz nuru o kadar kastım ben bunları. Şimdi bir anda kaybetmek istemiyorum. Süper abi. Atak abi. Atak abi. Alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Sonunda be. Mortis bir işe yaradın kardeşim ya. Ama gittin öldün değil mi? Ölmezsen zaten olmazdı kardeşim. Hadi gözünüzü seveyim, ölmeyin lan. Ölmezseniz oyun bizde be. Amına kodum. Tövbe estağfurullah. Ananı... Mal Mortis ya. Yemin ediyorum Mortis'in heyecanına kapıldık. Başka bir şey değil. Gittin öldün değil mi? Neyse arkadaşlar, ben bunlarla daha fazla oynamak istemiyorum. Ben Sprout'u burada güzelce kasacağımı düşünüyorum. Size win alabildiğim bir oyun gösteremedim. Kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.